Cümlemesine selam olsun.
Aleykümselam, buyurun.
Böyle güzel girdiysem böyle gülerek çıkayım. Beni hiç üzmeyin lütfen.
Otur Havva teyze, otur sen.
Otur sen.
Otur.
Dinleyebildiniz mi Yavuz Bey ve Mümtaz Hanım'ın anlattıklarını?
Ben hiç bilmiyorum. Ben bir şey de istemiyorum. Sadece Kenan var, oğlum o bağlanacak. Yasin bağlanacak.
Tamam, bağlansın.
Lütfen onu bağla.
Tamam.
Öbürleri gelmiyor. Bir tek ben çıktım.
Tamam, gelmesinler. Keşke zaten bütün bu işlemler yapılırken de yanınızda olmasalardı. Noterlerde, onlarda, bunlarda.
Keşke tek başına çıksaydım ama şimdi hastalandı benim kız.
Hayır, hayır. Yani keşke noterde de gelmeseydi kızınız vesaire.
Suçsuz yere suçluyorlar hep yavrum.
Yok yok, anlıyorum işte ama yani keşke yani bu işlemlerde de yanınızda olmasalardı daha iyi olurlardı. Bakın Yavuz...
Tek başına çıksam bunlar bana bir şey ne yapacak, ne diyecek? Al o kızım ne istiyorsa şu yapsın gitsin, ne istiyorsa kullansın. Ben öyle bir kadın değilim. Siz beni daha iyi biliyorsunuz.
Havva teyze.
Ya teyze biz
Ama hep suçlama, arkasını dönüp de kızım suçlama, herkesi suçlama, bilmediğin insana hap içir, şunu içir, bunu içir. Ya hapçı mıyız biz ya? Yazık günah yani. Ben bir anneyim. 4 çocuğu öksüz büyütmüşüm bak dinle. Bak hemen ateşim çıkıyor bak hastayım ben. 4 çocuğu büyütmüşüm. Beyim astım akciğer kanseriydi ilk beyim bak dinle. Dinleme hakkı istiyorum. Ondan sonra çalıştım, çabaladım. Gece gündüz çalıştım ben. 3-5 kuruş kazanayım da ona bakayım diye.
Havva teyze.
Gel böyle otur Süleyman.
Kimsenin innesini almam.
Gel böyle. Nereye istiyorsan, nereye istiyorsan oraya otur.
Gel kızım bir şey yok.
Ha.
Beni konuş, böyle konuşuyorum bak işte.
Tabii siz zaten birbirinizin sözünü kesiyorsunuz ki siz anne kız hep. Yani eğer izlerseniz siz hep ikiniz birbirinizin üzerine konuşuyorsunuz.
Tamam Kenan'ı bağlayayım bir de oğlum bağlayayım tamam.
Ben şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Tamam.
Biz yani burada kendimizi ifade edemiyoruz.
Hı hı.
Çocuklarım 7 yaşındaydı.
Üzerimize sürekli geliniyor.
Ama zaten üzerinize gelindiğini bildiğiniz için geldiniz.
Tamam sen konuşmayacaksın ben konuşacağım.
Siz buraya siz hakkınızı savunmak için gelmediniz ki. Onlar sizin. Onlar kendi haklarını savunmak için sizi davet ettiler.
Ben şunu söylemek istiyorum.
Çok büyük suçlanıyoruz kuzum benim.
Bir saniye. Dün konuşulan o bakıcı olarak burada biz 2006, 2007, 2008 senelerinde İstanbul'daymışız.
Hı hı.
Ben o tarihte zaten kanıtlarım var.
Heh, kanıt var.
Dükkan sahibiyim, işletiyorum. Annem benim yanımda.
Seninle ilgili söylenmiyor hayatım zaten. Annenle ilgili söyleniyor. Senin de anneni...
Tamam annem benim, hayır annesiyle, bak benimle birlikte diyor.
<coughs> Senin de oraya gelmenden zaten rahatsız olduklarını söylüyorlar.
Kızıyla bir. Ben o dönem zaten hamileyim.
Hı hı.
Dükkan işletiyorum ayrı zamanda oraya gelme şansım yok. Bu bir yalan. Bu bir iftira.
Evet burada
Dediniz ya burada biz tam kimlik olarak bilgileri alıyorsunuz ama doğruluğu yok bunun. Bunun bir gerçek payı yok. Ve ben burada sürekli kendimi izah etmeye çalışırken baskı görüyorum. Yani
Kimden?
pembeleri giydim uğur geliyor bana.
herkesten
<laughs>
Siz kendi kendinizi baskılıyorsunuz.
Ama yavrum onlar sizi suçluyorlar zaten.
Pembeleri seviyorum.
Siz buraya bunu bilerek geldiniz. Zaten siz onlar tarafından suçlanıyorsunuz.
Onun da lafını etmişler.
Bizim babamızın malını niye noterden gidip aldılar diyorlar.
Kulağıma geliyor.
Şöyle söyleyeyim.
Yani zaten onlar sizi bu anlamda suçluyorlar.
Noterden almak değil.
Tamam ben onunla konuş.
Bu bir zaten başlıca önce vasiyet ve evlilik, işte evlenme şeyini bozdurma davası.
Tamam, gizli bir evlilik yaptınız.
Bakın konuşturmuyor.
Tamam uzatmayın Yasin'le
Bir saniye, bir
Yani gizli evlilik yaptınız.
Kenan'ı.
saniye konuşturmuyor beni.
Ha, konuş kızım konuş.
Bu bir gizli evlilik diyor, bir şeyler araya giriyor.
Tamam, sen de varsın onda.
Yani Müge Hanım, ben konuşabilir miyim? Beni konuşturmuyor.
Sonra.
Tam gizli değil miydi evlilik?
Gizli değil, kendileri, ya bizim dahilimizde olan bir şey yok.
Bizden gizlen de evlilik.
Beni bunun içerisinde ben varmışım gibi göstermek.
Tam nasıl evlendiler?
Ankara'daki şey,
Nasıl evlendiler Şemsettin Bey'le anneniz?
Evet.
kendileri evlendi orada, benim haberim yok.
Hayır, nasıl evlenmişler?
İşte iki tane şahit, iki tane akrabalarından şahit, iki tane
Kimsenin haberi yok.
Evet.
de dışarıdan şahit evlenmişler.
Kağıdım.
Benim haberim bile yok.
Size söylemedi anneniz.
Resim.
Yani burada sanki ben bunu,
Hayır hayır, bir dakika, size hayatım ama sen bir soru cevap git.
Bir dinle, dinle.
Senin haberin var mıydı?
benim haberim yoktu tabii ki.
Yoktu. Sizin var mıydı Suat Bey?
Onlar vardı.
Yoktu, bizim de yoktu.
Tülay Hanım
Kimsenin haberi yok ya.
Hayır.
size?
Vardı.
Kimsemizin
Bir saniye.
Tamam.
haberi yok.
Burada ben suçluymuşum gibi gösteriyorlar.
Peki ya dur, sana suçlanmıyoruz, bir şey konuşuyoruz. Şimdi diyorsun ki bu gizli nikah değildi diyorsun ya.
Evet.
Senin haberin yok. Diğer çocukların da haberi yok.
Evet.
Kardeşlerinin haberi var mı?
Telefonla Aslı'yı aradım.
Onların da yok.
Onların da yok.
Hayır, telefonla Aslı'yı aradım, gelin kızımı, bunun kızını.
Kimsenin...
Ha.
Biz gelemeyiz, uzak dedi.
Niye? Peki.
Mustafa abi de iki kişi akrabasından hem de dayısı, yeğeni nikahımızı kırdı.
Tamam, Semra'yı aradın mı?
O başka nikah.
Hayır, Semra'yı aradın mı?
He, Semra'yı hiç aramadım vallahi, hiç.
Neden?
Ne arayacağım istemedi. Şemsettin kimseyi istemedi.
Ben Ankara'daki evliliğini de istemedim.
Tamam, peki Tülay'ı, bir
Amcam, bir anlatabilir miyim?
Oğlan
dakika hayatım.
Ankara'daki evliliğini de istemedim. Amcam vesile oldu. Ama burada sanki ben bunu yaptırıyormuşum bir izlenim yaratılıyor.
Tamam, Tülay'ı aradın mı? Ama bir dakika, konu konu gidelim. Tülay'ı aradınız mı evlenirken? Tülay'ı aradınız mı?
Adım adım. Kimi?
Tülay'ı aradınız mı evlenirken?
Tülay'ı istemedi küs olduğundan dolayı, yemin ediyorum.
Tamam, Şemsettin istemedi. Peki Semra'yla da mı küstü Şemsettin?
Küs değil de aramadık, öyle evleneceğiz dedik biz karı koca.
Tamam işte peki bunun adı işte gizli evlilik değil mi?
Gizli değil, niye? Şahit yeğeni var.
Kendi akrabası var orada.
İki kişi var akrabası.
Canım iki tane şahit her zaman
Kendi çoluğunuzun
İki
lazım.
çocuğunuzun var yani.
akrabası var efendim, iki
Hayır hayır.
Müge Hanım, ben şunu
akrabası.
Bir dakika Semracığım, bunun seninle alakası yok ki, bir dur.
söyleyebilir miyim? Ama tamam, hayır. Burada suçlanan benim. Annesinin işte dünyaya böyle tanıtılıyor şu an.
Dur konuşsun ya, konuşsun.
Ben lütfen bir konuşayım. Ben yıllardır ailesine 15 yaşından beri bakan bir genç kızım. Yani ben de kendim babam yok, öksüzüm. Annem beni zamanında borç içine soktu.
Heh, ona.
Kendisini borç içine soktu. Eve icra geldi. O dönem zaten Ankara'ya gitti amcamlara. Orada bir evlilik yaptı ilk babamdan sonra ve ben buna karşı çıktım zaten.
Sadık.
Amcam evlendirdi. O dönemde küs olduğumuz için orada yaşıyordu zaten.
Sizi ne borcuna soktu?
Benim evime icra geldi. Beni borca sokmadı.
İki tane
Kendisi benimle yaşadığı için eve icra geldi.
kredi kartı var.
O zaman ben o arabayı mecbur kendi istediği için üzerime almak zorunda kaldım ve burada ben mal kaçıran insan sıfatına düşürülüyorum.
Yani iki tarafta da notere
Hayır, kaçırmadı.
Evet, bir saniye konuşabilir miyim?
gidiyorsanız
Kaçırmadı.
İstediğini söylesinler.
hem orada hem burada notere gidiyorsun.
Ben 9-10 sene esnaflık yaptım. Otomüzik sistemi üzerine, cam film üzerine. Benim kaydım, kuydum, her şeyim var.
Evet.
Esnafım. 10 yıl pazarcılık yaptım, <coughs> 9-10 yıl. Bütün beni camia tanıyor.
Parayı da kardeşine devrettin.
Ben
Bunları da biliyoruz.
burada şimdi bu bir suçlamanın içerisindeyim Müge Hanım.
Evet öyle suçluyorlar işte.
Ama ben yani zorla tapu almamış bu. Bir saniye bitireyim.
Hayatım ona söyleyeceğim. Ama bir şey söyleyeceğim.
Onların beni suçlaması önemli değil.
Tamam yine sinirlenme.
Hayatım onlar sana...
Bu olay mahkemede zaten.
Semra dinler misin beni?
Mahkemede bir yere gelemediler.
Bir dakika ben sana bir şey söyleyeceğim.
Burada beni rezil etmeye çalışıyorlar.
Bir dakika.
Hayır, buna müsaade edemem.
Sen buraya Tülay Hanım seni gel bizim burada bir düğün var karşılıklı oynayalım diye çağırmadı ki. Babamı öldürdüler malına da kondular diyor.
Tamam, bunu mahkemeye de taşımıştı.
İddiası o.
Bir çözüm bulamayınca seni rezil
Zaten
Öyle bir şey yok kızım,
edeceğim
hayır ben
babam
diyor bana.
Ama ne
ölüm.
Ben buna rezil olmuyorum.
tesadüf Semra Hanım.
zaten
Bağırma sus.
Semra
mahkemeye
Ben zaten
Hanım.
taşınmayan hiçbir konuyu almam.
hani sırayla ilerliyorum diyorsunuz ya.
Hanım değilsin de hanım diyelim.
Oradaki tezi çürütün lütfen.
Tülay sus.
O yalan bir şahit. Ben buna mahkeme kanalıyla da ulaşacağım.
Herkes yalancı.
Lütfen ulaşın.
Ulaşacağım.
Ulaşın.
Çünkü o tarihte şu an o zaman madem öyle bağlandıralım.
Size kağıtlar geldi, geldi
Ulaşın onlar da.
Hayır, o tarihte bir saniye, o tarihteki benim oradaki esnaflarım şu an telefonda bağlanmak istiyorlar ve
kağıtlar verdik.
Peki.
hayır.
Yavaş yavaş.
Böyle kim bağırırsa daha şey değil.
Yok bağırma.
Annenizin Ankara'daki evliliğinde evi satılırken ve araba alınırken siz işsiz, güçsüz sokaklarda bir kadın mıydınız?
Ben hayır değildim.
Değil, çalışıyor.
Neyiniz vardı mesela?
Ben orada müzik sistemi dükkanım vardı.
Tamam yani demek ki o zaman da siz işiniz, gücünüz olan, birilerinin işi gücü oluyor diye bağlanabileceği bir insansınız.
Var, vardı.
Evet.
Evet.
Ne işiniz var annenizin ikinci eşinin evinin satılıp da arabanın sizin üzerine yapılması olayında ne işiniz var?
Anlatıyorum. Az önce anlattım ama Müge Hanım bak hayır tekrar
Ama benim borçlarım.
Hayır siz şöyle yapıyorsunuz diyorsunuz ki.
bastırarak anlatayım. Ben annemle o dönem küstüm.
Yine suç oldu.
Bak diyorsunuz ki siz bir dakika ama bir dakika.
Evet, evet.
Siz diyorsunuz ki benim bu para pul işleriyle hiç alakam yok. Benim dükkanım var, esnaf arkadaşlarım var bilmem ne diyorsunuz ya.
Yok kayıtlarım var zaten.
Sonra da diyorsunuz ki annemin beraber olduğu adamın evini sattık. Evi de parasını da ben kendime araba aldım diyorsunuz.
Ben satmadım. Kendime araba
Onlar
Kendine değil,
aldım demiyorum.
sattılar.
bize aldı, bize.
Kendilerine aldık bu arabayı.
Üzerime aldınız.
Kendilerinin üzerine borcu yoktu.
Kimin üzerine alındı?
Borcu olduğu için benim üzerime yapmak zorunda kaldı.
Şemsettin
Evet.
Şemsettin Bey'in de borcu
Bey'in
Şemsettin Bey
vardı.
borcu var mıydı?
Neden acaba?
Şemsettin Bey Antalya'ya
Çok tesadüf.
Hayır, Şemsettin Bey'in borcu mu vardı?
geldiği zaman borçlandı.
Evet, 6
Bak yanlış.
O borçluydu, evet.
senedir görmezlerden
Borçluydu o da.
Ne borcu vardı?
niye ben borçlu muydum?
Etrafta borçları vardı.
10 milyar, 10 milyar.
Hayır,
Kardeşlerim borçlu muydu?
Bakın konuşturmuyor.
etrafta, bir dakika.
Böyle yaparsa ben gideceğim Müge Hanım.
Müge Hanım.
Etrafta borcu olması, evinin parasını alıp çantanın içine koyup saklamasına engel miydi?
Evet. Neyin çantasının içine koymuş?
Evini sattı adam.
Evet.
Tamam. Yani
Evini adam satmadı. Anneme, kendisi yaşlı. Zaten yürüme problemi yaşadığı için eşine, yani hayatındaki eşine vasiyet etmiş, vekalet vermiş ve bunu sat diye.
Hı hı.
Satabilirsin, sen ilgilen. Antalya'da zaten çok yürüyemediği için, bastonla gittiği için birlikte
Tamam, ev satıldı.
Tamam.
Ev takas edildi. Yani satılmadı.
Tamam.
Kendileri yaptı. Ben sadece kendi üzerine alamadıkları için yardımcı oldum.
Semra bak Semracığım ev satılmadı, takas edildi falan, bak bunlar demagoji.
Ben Kullanmış kızım. Müge Hanım,
Sonuçta o evin karşılığında bir maddi değeri olan araba ortaya konuluyor mu? O araba kimin üzerine yapıldı?
o araba o borcu olduğu için ben yanlarında olduğum için
Hay.
Annenin borcu var, tamam.
ben kardeşimin de yanında oldum, annemin de yanında oldum
Şemsettin Bey'in.
Şemsettin de vardı.
yıllardır.
Şemsettin yanımızda.
Başka başlarında bir büyük bir şey.
Yok Şemsettin'in borcu, adam herkes 1500 lira alırken 7000 lira maaş alınıyor
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Konu
diyorlar.
Yok, Şemsettin'in borcu yok.
karıştı. Müge Hanım, şimdi konuları tekrar dağıtıyoruz ama şu sahte insanları bir çözelim.
Müge Hanım.
Ben burada hani
Tamam ben orada değildim diyorsun. Bununla ilgili varsa eğer şeyin yaparsın.
Yok.
Onlar da kendileri gelirler bununla ilgili şahitlik yaparlar benim babam
Tamam.
şöyle bir şey söyleyebilir miyim?
diye. Heh.
Bu miras mevzusu tam başka yerlere saptırmanın bir gereği yok. Bu zaten mahkemede devam eden bir konu.
Hı hı.
Evet.
Evet.
Bir çözüme ulaşamadığı için buralara başvurulmuş.
Bir şey söyleyeceğim.
Ya
Amaç bize rezil edin.
Neden çözüme ulaşılmıyor?
niçin ulaşılmıyor?
İşte neden çözüme ulaşılmıyor? Ulaşılsın. Ben adalete güveniyorum.
Hayır neden çözüm? Bak adalete güveniyorsan bak.
Bakın Müge Hanım, ben size de güveniyorum.
Adalete güvenmek için bak Semracığım.
Siz bu olaylarda eğer bir şey yanlış varsa zaten bunu çözersiniz.
Tamam Semracığım o zaman ben sana yanlışı söyleyeyim mi?
Dur az.
Ben sana yanlışı. O zaman sen diyeceksin ki anne sen bizi ne bu işlere bulaştırdın? Hemen git noterden bunu iptal ettir kardeşim. Senin bu evde ne hakkın var sen 50 günlük kadın?
Ben bir hakkım yok.
Hayır annene söyleyeceksin.
Anneme söyleyeceğim. Annem bana sormadan evlenmiş bir insan. Ne
Evet,
Ben onu demiyorum.
söyleyebilirim?
Oradaydın sen, oradaydın.
anneniz size evinizi verdi,
Oynama.
Müge Hanım,
evlenmeden devretti evinizi, bütün her şeyini.
Çünkü bak ölüm hak miras helal. Allah sıralı ölüm versin. Sen şimdi Tülay'ın elde edemediği hakkı annem vefat ederse sen niye elde edeceksin 50 günlük annenin evliliğinden bu hakkı?
ben elde etmedim. Kendileri bir zaman içerisinde sattılar. Burada ben bir arabayı elde etmeye ihtiyacım yok. Benim babamın da kendi öz babamın
Peki buna ihtiyacın var mı?
Ona da yok.
miraslarıyla uğraşmıyorum. Bir sürü mirası var.
Buna da yoksa niye alıyorsunuz?
Buna mı tenezzül edeceğim Müge
Senin öz babanın bir şeyi
Ama
Hanım?
yok.
tenezzül etmeyeceksiniz,
İnternette yazıyor.
Bir saniye.
gitmeyeceksiniz işte Semracığım.
Ben yardım ettim ama.
Dur ben bir şey diyeceğim. Bir şey
Yardım ettim ama.
Peki bu konuda bu ev meselesi.
diyeceğim. Sinirlenme.
Bu ev meselesi.
O ev meselesi hangi ev meselesi?
Niye onu ısınıyor?
İşte hangi ev tabii o kadar çok ev. Bu da işte son ev
O
Onu bana
Şemsettin.
kadar çok ev yok. Beni burada bu şekilde yok. Bu ev alınmış bir ev değil. Davası devam ediyor şu an.
almadı, ev orada duruyor.
Tamam diğer ev.
Tam iki ev diyorsunuz ya, bir ev.
Tamam iki ev, ikinci evliliğinden bir.
İki ev değil. Burada olayı farklı yönlere lütfen taşımayın.
Bir evi de oğlu
Sonuç olarak bir
Yahu ikinci evliliğinden
sattı.
tanesinde de mücadele ediyorsunuz.
Ankara'daki evin satışı, üçüncü evliliğinden bu.
Bir saniye bir şey söyleyebilir miyim? Bu ev şu an anneme verilmiş bir ev. Ben istediğim bir şey yok.
Aman.
Ben karışmıyorum. Kendi özgür iradesi.
Tamam peki siz bu kadar
Ben mi dedim verin diye buraya evi?
tamam bu kadar böyle
Niye
Müge Hanım.
diyorsunuz.
Çok çaba sarf ettin.
bunu benmiş gibi
O
Tamam.
gösteriliyorum burada?
Noterde olan sendin.
zaman siz niye annenizin yerine bu kadar avukatlığını yapıyorsunuz ki? Bekleyin o cevap versin.
Çünkü bunlar çok iyi biliyor. Annem iki kelimeyi bir araya getiremeyecek kadar içi dışı bir insan.
Yok getir.
Öyle mi?
Ben çok iyi biliyorum.
Tamam mı?
Sen anneni yöneten insansın.
Sen bir kere hiç konuşma.
Yalan
Yapma yapma.
Sen konuşma.
söyleme. Yalan söyleme.
Sen hiç konuşma.
Yasin'i bağlatsana.
Yani burada 84 milyon insan var ya.
Sen önce kendi kızının
Müge Hanım bak
Ayıp.
pisliklerini
Yasin'i
Notere de
temizleyeceksin.
bağlatsana.
Tamam mı?
gittin, gizini...
Her zaman bak bir dakika Müge Anlı Hanım.
Sen kendi kızının pisliklerini temizleyeceksin. Müge Hanım, ben annemi burada bu olay,
Müge Hanım bir dakika konuşabilir miyim?
Tamam otur otur otur.
hayır.
Tamam.
Bak hastalanacak benim çocuğum lütfen ya.
Hayır. Bir şey söyleyeceğim. Bu olay mahkeme bu olayı çözüme ulaştırsın.
Yok yok, o iyidir. Daha mücadeleleri var onun. Sen rahat ol Hava teyze.
Beni dinliyor musun?
Mahkeme bu olayı çözüme ulaştırsın Müge Hanım.
Gayet iyi o.
Bakın mahkeme,
Ben burada bu suçlamaların içerisinde kalmak istemiyorum.
Siz Kenan'ı bağlar mısınız?
hukuken her... Bir dakika durur musun Semra, ne oluyor?
Ne oluyor biliyor musun?
Ya.
Semra, ben sana ne baskısı yapıyorum?
Yapmaz, yapmaz.
Sana diyorum ki sen akıllı bir insansın diyorum. Tamam mı?
Tam böyle diyorsunuz ama bir sürü de niye bunu yaptırdın bana diyorsunuz.
Annenin bundan önce, bak dinle. Annenin bundan önceki evliliğindeki kişinin çocukları yokmuş.
Ya onları katma artık, tamam.
Bir dakika, niye katmayayım? Çocukları yokmuş. Yeğenleri de haklarını sürdürmemişler.
Yok.
Aslında o evlilikte de çocuğu olmadığı için yeğenlerinin mirasta hakkı vardı. Onun peşine düşmemişler.
Alsın.
Tamam mı? Şimdi burada bu adamın, Şemsettin Bey'in çocukları var.
Tabii çocukları var.
Çocukları olan adama denk düştün mü bu noterden yapılan işlerin hesabını bu çocuklar sorar. Yani bak ben yine lafımın arkasındayım.
Tamam. Bunu mahkemede arayabilirler.
Tamam, arıyorlar.
Ben burada değil ama.
Ben de diyorum ki, diyorsun ki hiçbir şeye ihtiyacımız yok.
Dur.
Tenezzül etmeyiz diyorsun değil mi?
Evet.
Tenezzül etmezseniz ben de diyorum ki kaç sene geçti Şemsettin Bey'in ölümünün üzerinden?
Şimdi bir şey...
6 bitti.
7 senedir nerede akılları?
Tamam 7
6 bitti 7 sene.
7 senedir nerede akılları?
senedir. 7 senedir.
Ben de bunu soruyorum.
Bak 7 senedir.
Ben seni 2018'de şikayet ettim zaten.
Bir dakika durun. 7 senedir.
7 senedir akılları nerede?
Tamam sus.
Anne senin aklın neredeydi?
Niye bu orayı buraya kadar taşıyorlardı?
Senin aklın neredeydi? Anne
Ben
Hadi.
bak bir dakika dur ama lafımın bir sonunu
bakın.
Bir dur.
tamamlayayım.
Bir dur.
Aa.
Buyurun
Bir dur.
Senin
Müge Hanım.
Dur yavrum.
aklın neredeydi anne? Sen Şemsettin Bey'le evlenmeden önce, 4 çocuklu adamla evlenmeden önce bütün malını mülkünü kardeşlerimin üzerine yaptın. Titeber Şahmerdan evlendin. Sen bu adamın da 4 tane çocuğu var. Sen nasıl onun evini üzerine alırsın? Senin böyle bir hakkın var mı?
Bütün mirasını kardeşlerin üzerine yaptı.
Niye demedin?
Nasıl anlamadım.
He?
Bütün mirasını
Kendi verdi, kendi.
Öğrendin ya.
Al şurası.
bizim babamın Çorum'da zaten bir sürü arsası var.
Öğrendin ya.
Ben onlarla bile
Ya yok öyle bir şey.
Tamam
uğraşmıyorum.
Yok
Var.
öğrendin ya artık.
babanın, yalan söyleme.
Var var.
Benim kendi babamın
Damadımın.
Televizyoncuymuş senin baban.
benim babamın Çorum'da bir sürü arsası var.
Ama var, Çorum'da var.
Adamın hiçbir şeyi yok.
Ben onlarla bile uğraşmıyorum.
Yeni
Yani bununla...
Uğraş.
böldünüz ha. Yeni böldünüz.
Hayır var yani.
Hayır niye
Çorum'da var yavrum, Çorum.
Biz aç açık da insan
Fakirsiniz diye
onlarla
değiliz.
verdi.
uğraş.
Abim imza atmış orada da.
Şöyle bir
Hayır bir şey
Çorum'da var.
şey söyleyeyim Müge
söyleyeceğim.
Sen imza atmış.
Hanım.
Hayır bir şey söyleyeceğim arkadaşım.
Müge Hanım.
Bak niye şey yapmıyorsun?
Yine kimseyi çıkartmıyor.
Git babanın Çorum'daki arkadaş arsalarıyla uğraş. Annenin bir önceki eşi Celal Bey'in evini satıp arabasıyla uğraşana kadar. Git onlarla uğraş.
Bunlara vaktim yok ki buna benim vaktim olsun. Onu söylemeye çalışıyorum.
Bayağı da var.
Hayır ötekine de vaktin olmasın o
Gayet
Buna bir
zaman.
Var, bayağı var.
vaktim yok. Buna benim bir çabam da yok.
Bayağı.
Ama burada böyle görünüyorum.
Buna senin vaktin annenden gidip anne gel bundan vazgeçelim. Bu böyle olmaz.
Ya illa zorla mı aldık
Bir
Bu senin
ya biz onu?
saniye. Bunu niye ben söylemem gerekiyor?
hakkın değil ki demekti.
Kendi kızının
Sen ama sen hep kendini ortaya
Ya o
oğlu var.
atıyorsun.
bizim
Sen ortaya atıyorsun.
Gelinin damadı benim kardeşim. Bizi bu ailenin içine çeken zaten onların
o bizim
Sen kendini ortaya atıyorsun.
kızı, bütün sülalesi
Tamam
kızının
bilerek bir olup bizi buraya
halledeceğim.
Sen kendini ortaya atıyorsun.
çekiyorlar. Ben niye beni
ne alaka
Atma atma.
siz aradınız, davet
ya? Ya ne alaka? Sen
Tamam.
ettiniz.
benim kuzenimi niye
Tamam ama
Teşekkür ederim.
katıyorsun ki? Ben onu anlayamadım
ortaya atan
İlgilendiniz de
şu anda.
sensin.
Siz Kenan'ı bağlasanıza, benim oğlumu bağlasanıza.
ama siz bir saniye.
Ya bak bir şey söyleyebilir miyim Müge Hanım?
Bu konuyla alakalı telefon hatlara bağlanacak insanlar neden bu yayına
Bana o geceyle ilgili bilgi sahibi olan
Tabii.
Hayır,
lazım.
Hayır, oğlumu
He.
benim bu mala tenezzül etmeyeceğime, ihtiyacım olmadığıma bağlanacak çok insan var.
bağlayın.
Siz beni bu sıfata sokmaya
Oo, biz de 50 tane insan
Bir tanem sen kendin
çalışıyorsunuz.
çıkartırız öyle olsa.
Bunlar beni sokmaya çalışıyor.
söylüyorsun. Sen kendin söylüyorsun. Ayrıca ben sizin hayatınızı ne bileyim.
Sen zaten her yerdesin.
Şu an hatta canlı yayınımızda Mügeciğim günaydın.
Ben yok.
Dün beyefendi bağlandı.
Yok, ben
Yasin,
Niye?
dünkü olayı çözmeden ben canlı
Yasin.
Eski eşi Celal Tokuştepe ile ilgili bilgi sahibi olan beyefendi de telefon
yayına konuşma yapmayacağım. Canlı yayın, hayır, hayır, bunu kalkıyoruz anne.
Bak başkalarını
hattımızda.
Teşekkür ederim,
bağlıyor.
Tamam.
teşekkür ederim.
Ay
Başkalarını bağlıyor.
Biz hakkımızı mahkemede arayacağız.
siz konuşursanız tabii ki siz cevap verirsiniz
Yok, hayır, evet.
Başkalarını
Yok, vermiyoruz.
vermezsiniz.
bağlıyorlar.
O da sizin özgür iradeniz.
Böyle kaçarlar.
Ama ben bir dakika
Kaçmayacaksın, doğruyu konuşacaksın.
Bizim birilerine bağlamadan başkalarını bağlıyorsunuz.
şu sesleri kesin.
Ben
Bak ben gerçekten hiçbir şeye tenezzül etmeyecek insanların 7 sene içinde gidip bunu iade etmesini beklerim. Anne ben
ben de kanuni yollardan bana yapılan bütün bu yalan beyanları, bütün yalan şahitlerin peşinde adalet yolunda, adalet yolunda, hayır, hayır.
tabii ki, tabii ki. Sana bir şey söyleyeyim mi? Az sonra mesela bağlayacağım kişiyle ilgili de lütfen hakkını ara ki
Lütfen dinleyelim. Seni tanıyorlar, beni değil.
Bağlayacağım. Adalet yolunda da hakkımı arayacağım.
Celal Bey'in vefatının üzerinden ne
Sana da ya.
Ben bu suçlamaları asla kabul etmiyorum.
kadar geçmiş bilmiyorum. Onların kuzenlerinin de
Bunlar niye arkasını dönüp
Asla.
10 yıl boyunca
konuşuyor?
Tamam anne, hayır.
gizli miras hakları var.
Bunlar niye arkasını dönüp konuşuyor?
Onlar da devreye girsinler. Biz bir ara verelim, onlar da devreye girsinler. Evet, Havva Hanım ve kızı gelmek istemiyorlar. Şimdi burada aslında yapılan konuşuluyor yani. Bu bir suçlama değil yani. Ne olduysa o. Şimdi ne olduysa o konuşulduğunda sen bundan rahatsız oluyorsan o zaman onu yapmayacaksın. Benim de hayattaki bakış açım o. Yani burada suçlanacağını düşüneceğin hiçbir şey yapmayacaksın. Garipseneceğini düşüneceğin hiçbir şey yapmayacaksın. İşte ben hani seni daha iyi anlıyorum Tülay yani bütün bunlarla beraber. Tabii senin de o zaman babanın ölümüyle ilgili de şüphelerin artıyor.
Müge Hanım, ben şimdi bu insanlardan şüphelenip böyle karşıma alıp konuşamadığım için buradayım zaten. Konuşamıyorsunuz bu insanlarla. Ve sağdan soldan duyduğumuz şeyler. Yani biz her yerden her şeyi duyuyoruz.
Müge abla kendisiyle bile çekişmiyor.
Yani hani babamın durumu çok güzeldi. Yani adamın bir televizyon tamircisi olduğunu, durumunun ne kadar zorda olduğunu. Ya fakirlik ayıp bir şey değil.
Ya Müge abla,
Herkes fakirlikten geldi. Hiç kimse böyle çoğu zengin insanlar değiliz.
şahsen
Biz öyle tabii hepimiz öyleyiz. Dur annen konuşsun he.
Ha.
benim de annem var. Annemin de kredi.
Ama tutup bunu hani benim bir varlığım ya senin bunu nasıl yaptığını söyleyen insanlar var. Ama hepsi de birbirini tamamlıyor.
Peki muhabirimiz Müge Yönter zaten onun da istemediler ama muhabirimiz Müge Yönter Ankara'da Havva Emece'nin eski eşi Celal Tokuştepe'nin komşusu Ercan Bey'le beraber. Mügeciğim günaydın, Ercan Bey günaydın.
Günaydın efendim. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz, teşekkür ederim.
İyi programlar.
Çok teşekkürler. Aslında ben hani burada Havva Hanım'la Semra Hanım'ın sizin açıklamalarınıza cevap vermelerini isterdim ama cevap vermek istemiyorlar. Buyurun, Celal Bey neler yaşadı Havva Hanım'la evliliği sırasında? Siz en büyük şahidisiniz. Hatta dün öyle şeyler söylediniz ki hani küçük yaşta çocukla ilgili falan, orada da Semra evet ama şöyle şöyle bir şey oldu diye anlattınız. Bayağı iyi tanıyorsunuz anladığım kadarıyla anne kızı.
Şimdi ben babalarını da tanırım. Televizyon tamircisiydi.
Ha, öyle mi?
Bu evet tanırım. İlk baba, o kızın babasını tanırım, bilirim yani kızın babasını. Şimdi bunlar mahallemizin çocukları. Mahalleden biz birbirimizi tanıyoruz. Aktaş'tan tanıyorum yani ben bunları. Aktaş'ta babaları evet akciğer kanserinden öldü, rahmetli oldu. Sonra bu işte Celal Tokuştepe'yi bulmuş. Biz sonradan bir ev sattığını duyduk mahallede. Bir gecekondu sattığını duyduk. Dolayısıyla temasa girdi kadınlar kendi aralarında. Biz de evi gördük, beğendik ve evi bir araçla takasla aldık evi.
Ha, evi alan da sizsiniz. Ha, evi alan da sizsiniz.
2001'de aldık.
Anladım.
Evet, evi ben aldım.
Hı hı.
Evet, ben şimdi orada bir haksızlık olduğunu gördüğüm için programda duyarsız kalamadım. Ben yaşlılara dayanamıyorum. O zaman da zaten bir sıkıntılar olduğunu hissettim ben ama Celal amcayı biz davet ettik eve, Aktaş'a. Geldi. Bir zorlama olmadığını söyledi ve minik kuşum diyor kendisine. Minik kuşum diye hitap ediyor havaya. Havanın onu zorladığını, zorlayıp zorlamadığını ben sormak için eve çağırdım. Tabii ki adam onun eline düşmüş artık, ne diyecek? Tabii ki zorlama yok diyecek yani. Başka bir şey deme şansı yok.
Kaç yaşındaydı o sırada?
Ama vekaletle alındı bu ev.
O da önemli. Kaç yaşındaydı?
85 yaşında. Adam yürüyemiyordu. 85 yaşlarında falandı.
85 yaşında. He.
Evet, 85 yaşında. Artı bastonla yürüyordu. Ben bu kadınla nasıl evlendiğini sordum. Yani yaş itibariyle nasıl uyum sağlıyorsun diye. Kendisine de sordum. Havanın kendisine de sordum. O çok iyi biliyor. İlaç kullandığını falan söyledi. Ben yani açık konuştum. Orada bir hani bir takım sıkıntılar olduğunu anladım ben yani. Orada çünkü bu adamla bu kadının evlenmesi büyük bir problem. Yani dışarıdan baktığın zaman uygun bir şey değil.
O dönemde Havva Hanım kaç yaşındaydı? O dönemde Havva Hanım kaç yaşındaydı?
O dönemde Havva Hanım da 35-40 falan oralarda öyle hatırlıyorum ben yani. 40 yaşlarında falan. Belki 50 yaşlarında, belki ya vardı ya yoktu yani. Tam bilmiyorum Havva Hanım'ın yaşını.
50 falandır ama yani şu anda da 2001 yılından bahsediyor.
Ama adamı 85 yaşında,
Muhtemelen 50.
2001'den bahsediyorum. Evet, 2001'de aldık biz.
Kaç doğumlu Havva Hanım arkadaşlar?
Bu kızı geldi İlhan'la birlikte.
İlhan'la birlikte geldi. Biz araç istediklerini biz galeriye götürdüm. Bir arkadaşımın galerisinden 4-5 tane arabanın içinde en güzel arabayı seçtiler.
Semra Hanım mı bunu seçen, İlhan Bey?
Semra, evet Semra seçti.
84, 94, 2004.
Semra bütün arabayı seçen o. Öbür zaten Hava denilen şahıs dengesi normal değil onun yani.
Aa.
Zaten kullanıyor kızı onu yani. O İlhan da dahil. İlhan o zaman yakışıklı bir çocuktu, genç bir çocuktu. Aynı zamanda İlhan'ı da kız kullanıyordu benim gördüğüm kadarıyla. Onu da yönlendiriyordu her türlü ortama.
Bir dakika, 54 doğumluymuş.
Semra yönlendiriyordu.
Pardon bir saniye, 54 doğumluymuş. 64, 74, 84, 94, 2004, 3 çıkar 47 yaşında.
47 yaşında o dönem. 47 yaşında.
Yani Havva Hanım 47 yaşındayken o amca 85 yaşında mıydı?
Evet, 85 yaşındaydı. Yürüyemiyordu adam zaten. Zor yürüyordu. Bastonla yürüyordu.
Anladım.
Adam çok iyi bir adamdı yani. Yalnız adamı ben anladım. Adamın maaşı ben orada bahsediyorlardı. Adamla konuşuyordu işte. Parayı şey çekiyordu. Hava çekiyordu. Kızıyla birlikte tabii. Sürekli temas ediyordu. O kızı onun yöneticisi. Kız ne derse o olur. Yani kızın dediği olur. Başkası olmaz. Şimdi oraya tek Hava Hanım'ı oturtturun, konuşamaz. Konuşamaz. Yazık yani. O, ben aslında ona acıyorum da yani. Böyle insanlar acınır haldeler yani. Ya bilmiyorum.
Siz bir takım şeyler gördüğünüzü söylediniz Celal Bey'in üstünde.
Celal Bey'in üstünde ilaç vardı. İlaç o zaman yasaklı ilaçtı. Çünkü eczanelerde satılmıyordu. Bir ilaç. Onunla yani hayatını devam ettiriyordu. Yaşlıydı çünkü, çok yaşlıydı adam yani.
Sordunuz mu peki? Sordunuz mu?
Sordum. Dedim ki amca ne yapıyorsun sen, bu kadın genç, nasıl sen bu?
<laughs>
Sıkıntı yok yeğenim falan filan. O ara işte, o ara kadın da cevap verdi.
Hay Allah.
Kadın da cevap verdi. Evet verdi yani. Kadın da cevap verdi. Hiçbir sıkıntımız yok dedi. Ben açık ve net konuşayım. İlaçla yaşantısını gideriyordu şahıs yani. Bir de benim bildiğim yani eskiden de bilirim.
Ama şimdi 47 yaşta, pardon bir saniye hatta kalır mısınız? Çünkü Celal Bey'in bir başka yeğeni hanımefendi telefon attığımızda, hanımefendi günaydın. Günaydın.
Günaydın Müge Hanım.
Hoş geldiniz yanımıza.
Bugün hoş buldum.
Sağ olun, çok mersi. Sizin amca kaç?
Öpüyorum sizi.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun. Sizin amca kaç doğumluydu hatırlıyor musunuz?
Müge Hanım, doğumunu hatırlamıyorum ama amcam 75 yaşlarındaydı. O kadar aşırı yaşlı değildi.
75 Havayla evlendiğinde mi 75 yaşındaydı?
Amcamın eli açık biriydi. Evet, o yaşlardaydı. Amcam o kadar yaşlı değildi. Amcam bonker biriydi.
Bonkör biriydi.
Evet.
Ya şimdi 47'ye göre 85 ile 75 arasında bir fark yok aslına bakacak olursanız 47 yaşında biri için.
Yani 75 ise bile 28 yaş fark var. 28-30 yaş fark var yani.
Hayır şimdi 47 yaşında birisi için ha 75 ha 85 yani fark etmez.
Yine çok fazla. 75 yaşta çok çok ileri bir yaş.
He.
Yani.
İleri bir yaş yani.
Peki
Birisi 50, birisi 75. Yani hayatı devam ettirmeye mani bir durum yok.
Biri tabii.
işte hayat bak bitiyor işte böyle işte mani diye düşünmezsen.
O ayrı, evet, yani o ilaçlar milaçlar hayatı tehlike meydana getirir.
Ha işte bak sonra işte böyle kalp krizi eşhedü en la ilahe illallah diye gidiyorsun işte. İşte öyle mani yok diye düşünmemek lazım beyler.
Evet, yani ilaca bakmasalar, ilaca bakmasalar,
Kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla yani.
ilaca bakmasalar, takılmasalar hayatı bir tehlike olmayacak.
Tamam işte öyle ilaçsız da işte demek ki olmuyor bazı şeyler işte.
Evet.
Yani o yüzden fazla biraz herkes dengi dengine. Peki siz Havva Hanım'la evlenirken, ben Müge'yi göreyim ekranda, Havva Hanım'la evlendiğinden haberdar mıydınız siz? Amcanız mı oluyor sizin Celal Bey?
Amcam oldu, evet hanımefendi.
Amcanız oluyor. Hani dediniz mi biraz amca genç değil mi falan, hani hiçbir şey söylemediniz mi?
Şimdi hanımefendi biz duymadan, haberimiz olmadan amcama bakıcı olarak gelmiş ve bunlar bakıcı olarak beraber duruyorlardı. Sonra ne yaptılarsa nikah kıymışlar. Sonra dini nikahtan sonra 2 ay 3 ay sonra bunlar resmi nikah kıydılar. Ve sonra ne yaptılarsa bir günün içinde evi satıyorlar, araba alıyorlar ve Antalya'ya taşınıyorlar. Amcam şöyle 1-2 sene beraber yaşadılar. Ne yaptılarsa amcam adamı içeri kilitlemişler, yani evden dışarı çıkamıyormuştu, hapis gibi. Bunu şey yapıyor, amcam da ne yaptı bilmiyorum, ne yaptıysa bir gün birinden tanışıyor ve Bursa'ya kaçmış adam. Yani kurtulmuş bunların ellerinden. Yoksa amcama bir şeyler yapmışlar da bilmiyorum, diyorlar ki ne evladı yok. Evet evladı vardı, rezil olmayın bunlarla diye peşlerine düşmedi. Hatta bunlar bizim köyümüzde amcamın şeyleri var. Arsa, tarlaları neyi var? Bunlar da kardeşler üzerine paylı yani. Tek amcamın üzerine değil.
Hı hı.
Bunu gelmişler köye, araştırmışlar, soruşturmuşlar ve üzerine haciz koydurmuşlar. Bayağı bir de borçlanmışlar bunlar Antalya'da. Bu borçları kızına ödetmek için bayağı bir işler yaptılar. Zavallı kızcağız da, çok özür dilerim, zavallı diyorum. Kadıncağız babasının borçlarını ödemekten usandı. Yani reddi miras yaptı en sonunda.
Ne borcu varmış? Ne borcu varmış?
Efendim? Ya mağazalara, marketlere, nerelere borçlar yaptılarsa yapmışlar bak.
Yani aslında bu amcanın borcu değildi. Yani daha sonra Antalya'ya gittikten sonra mı yapılan borçlardı bunlar?
Hayır. Evet, evet, evet. Bunlar Ankara'da da bayağı bir borç yaptırmış.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.